Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere tavuk taşlıkla nefis bir yemek tarifim var. Gerçekten etten daha lezzetli oldu. Burada 750 gram tavuk taşlık var sadece. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim ve 1,5 yemek kaşığı sirke ilave ediyorum. Üzüm, elma hiç fark etmez. Üzerine geçinceye kadar su ilave ederek bu şekilde ben 15-20 dakika hatta yarım saat kadar bile bekletebilirsiniz. Tavuk taşlıklarım dinlenirken ben de sebzelerini doğrayacağım. 2 tane orta boy soğan kullandım. Soğan bu tarife çok yakışıyor arkadaşlar. Bol kullanmanızı tavsiye ediyorum eğer seviyorsanız. Tabii ki gene piyazlık olacak şekilde doğruyorum. 2 tane yeşil tatlı biber kullandım. Şöyle Charleston yeşil tatlı biber, dilerseniz acı biber de çok yakışır. Çok aşırı kalın kalın doğramayın. İnce doğramayı özen gösterin. Bir tane orta boy kapya biberi kullanıyorum. Kapya biberini de aynı şekilde doğramaya özen gösterdim. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir ve ülke? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. İçerisine 5 diş sarımsak ilave edeceğim. Sarımsakları da ezmiyorum. Gördüğünüz gibi doğruyorum. Ağıza gelir bir şekilde olsun istiyorum. Artık tavuk taşlıklarım tamamen temizlendi. Bütün kanlı suyunu akıttı. Bu işlemi mutlaka yapın arkadaşlar. Sirkeli suda beklediği için de burnunuza et kokusu gelmiyor. Çok lezzetli oluyor. İyice bol suda defalarca yıkadım ve süzdürdüm. Geçelim doğrama işlemine. Şöyle çok küçük küçük doğramayın. Çünkü pişerken gerçekten taşlıklar küçülüyor arkadaşlar. Çok ekonomik bir tarif. Biliyorum ki artık et çok pahalı ve sizleri de farklı yiyebileceğiniz tarifler, ekonomik ve pratik tarifler sunmaya çalışıyorum. Umarım beğeniyor, keyifle de izliyorsunuzdur. Evet, bu şekilde oldukça da bereketli çıktı gördüğünüz gibi arkadaşlar. 750 gram 4-5 kişilik bir aileye yeterlidir. Tavayı alıyorum. Üzerine geçinceye kadar bol su ilave ediyorum.
Ve bu şekilde kaynadıktan sonra orta ateşe getirerek kaynamaya bırakıyorum. Eğer baktınız pişmemiş, kontrol edin lütfen. Pişmediyse tekrar su ilavesi yapın, haşlayın. Hatta bunu düdüklüde yaparsanız 15-20 dakika içerisinde hazırlamış olacaksınız. Bu şekilde 1 saatten fazla pişiyor. Suyunu tamamen çekti. Yağını da verdim. Yağını da göz kararı ekliyorum. Çok aşırı yağlı sevmiyoruz. Eğer bol yağ gözüksün istiyorsanız yağ miktarını arttırabilirsiniz. Soğanları ve biberlerin hepsini ekliyorum. Tabii ki bu işlemi taşlık piştikten sonra yapalım arkadaşlar. Çünkü biberler ve soğanlar çok çabuk pişiyor biliyorsunuz. Taşlıkları iyice kavuralım, ondan sonra sebzelerini ekleyelim. Bunlar önemli püf noktaları ve ayrıntılarıdır. Kapağını da mutlaka kapatarak pişirelim ki buharında yumuşacık pişsinler. Tavayı değiştirdim. Neden değiştirdiniz diye sorabilirsiniz. Döküm tencere olduğu için bayağı bir yapıştı. Döküm tencerede hiç yapmamıştım taşlığı. Normal tencerelerde yaptığım için onu fark edemedim. Hemen değiştirdim. İçerisine yarım yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkıncaya kadar 1-2 dakika bu şekilde kavuruyorum. Bakar mısınız? Öyle güzel ve lezzetli gözüküyor ki bu şekilde bile. Üzerine karabiber ekliyorum. 1 çay kaşığı, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber ilave ediyorum. Ve tekrar iyice karıştırdıktan sonra kapağını kapatarak orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Zaten pişti arkadaşlar. Biraz önce de bahsettiğim gibi lokum gibi etler pişti. Soğanlarla birlikte de güzelce kavurduk ve artık sunuma geçebiliriz. İnanın ekmek arası, lavaş arasında bile tantuni gibi yiyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Evet, yemeğimin son görüntüsü bu şekildeydi. Yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve de sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Yanına ne mi yaptım? Bir çorba ve bol salata turşu koydum. Gerçekten yemelere biz doyamadık. Sizlere de tavsiye ederim. Bir de taşlıklarımızın nasıl lokum gibi piştiğini göstermek istiyorum arkadaşlar.
Şöyle elimle göstereceğim. Çatalla çok fazla belli olmuyor. Bakın nasıl yumuşacık oldu. Sizlere anlatamam. Beni buraya kadar izlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bomba gibi tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.